Selamünaleyküm canlar arkadaşlar. Bugün Livik'teyiz. Crabgrass'e atlayacağım. Oradan direkt Midstein'e geçeceğim şöyle. Aslında bundan önce birkaç video kaydı yapmıştım. Onlar da patladı yine. One Man Squad falan atmıştım. Birinci olamadım ama on altı kilim falan vardı. Güzel bir oyundu. Allah rahmet eylesin, severdik. Lan. Ne oldu lan az önce? Pingim de iyiydi. Allah Allah. Aklıma hiçbir şey gelmiyor sebebi. Bakayım şöyle yukarıdan gelen var mı? Ben hızlı mı indim yoksa oyun böyle yavaş inmeme rağmen buga mı girdi? Şu an beynimle anlamaya çalışıyorum ama anlayamıyorum. Hı, aldı. Aslında ben buraya adam gelir diye düşünmüştüm. Çünkü direkt uçan güzergahında ama kimse gelmedi. Aha. Jordu. Şöyle bir M K on iki çıksın, onunla oynayayım. Sevdim silahı ya. Bu arada arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Burada sizin için de ateşler içinde video hazırlıyorum. Az daha ölüyordum. Az daha ölüyordum. Böyle Essela diye bir şey duydum ama sonradan kesildi sesi. Tamam. Bandaj basayım. Bu arada adamda yelek varmış, hiç vurmamışım. Bir dene bile vurmamışım. Aha, biri daha var. Atla atla atla. Kardeşim sen benim öldürdüğüm adamı mı lootluyorsun? Gerçekten mi? Ben adamı hiç görmedim nedense. Büyük ihtimalle bot en son gelen.
M K on iki istiyorum. Aha, buggy buldum. Bu modda araba bulmak çok zor. Ya ben ya bir buldum ya da iki buldum. Küçük bir map olduğu için arabaya çok ihtiyaç duyulmuyor böyle. Her yere yürüyerek gidilebiliyor ama araba çok büyük fark oluyor. Yani herkesi ezebiliyorsun. İstediğin yere hızlıca gidebiliyorsun. O bakımdan bayağı iyi. Ben şuradan bir geçeyim, selam vereyim. Kimse kafasını kaldırıp sıkmaya cüret etmedi. Aha. Ses duydum. Acaba ezebilir miyim? Neredesin dostum? Düz araba kullanamıyorum ya. Bir A K sesi duydum ama. Her neyse, ben drop'a gideyim en iyisi. Aha, sağ taraf. Tam Misteğinin zıt tarafında ama olsun. Drop'u almak isteyen biri var mı? Yoksa ben alacağım. Ben de öyle tahmin etmiştim. Ok. Mükemmel bir tahmin. Şurada ben bir durum değerlendirmesi yapayım. Böyle canımı falan fullleyeyim. Bakalım. Bakalım. Alanın son anına kadar bekleyebilirim ben. Benim arabam var. Peki siz? Bu evde misin acaba? Öğrenmenin tek bir yolu var. Hmm. Mükemmel.
Hiç öldüreceğimi tahmin etmemiştim. Yani sıktıktan sonra bir an niye sıktım lan ben dedim. Sonra öldü. Drop'u bana atarsan sevinirim dostum. Böyle bir alınca mekan var da. Yalnız adamı çok şansı öldürdüm. Ama nerede öldürdüm? Hah, burada öldürmüşüm. Adam herhalde kulaklığını ters takmış. Tam ters tarafa bakıyor. Bu dürbünle de oynanmaz ama yapacak bir şey yok. Bakalım burada adam var mı? Gideyim ben, gideyim. Patron. Canını alacağım dostum. Acaba neden ölen kişinin bayrağını saklamışlar? Biraz saçma geldi. Öldüren kişinin bayrağı gözüküyor ama ölen kişinin bayrağı gözükmüyor. Neden? Çünkü ölmedik, kalbimizde yaşayır demek istedim. Drop'tan ateş sesi geldi. Lan herkes birbirini öldürüyor ya. Ulan uğraşamayacağım lan sizle. Gelin aranda alın. Alan daralsın, ben size orada göstereceğim. Bakalım. Evli yerleri hiç sevmiyorum. Aha. iki sıfır leş var. Yani iki sıfır num-, sıfır model leş. Bu, bunlar açılınca galiba yeşilliği gidiyordu diye hatırlıyorum.
Keşke dürbünüm olsa. Buranın loot'u bol ama dürbün bulamadım. O ne? Aha motor. Neden motor skin'i var? Bakın. Ama sınırlı süre, bir hafta falan. Yani bununla gitmeyeceğim. Sadece göstermek için yaptım. Aha. Aradığım aksiyon geldi. Aha gördüm. Ses öbür taraftan gö- geldi gözüküyor ama. Şurada adam. Ama sen bana geleceksin. Bak alan geliyor. Ne yapacaksın? Uy. Holo ile aldım. Ama kendi motorumu adam sandım. Heh, tamam. Adam mı diye baktım da. Değilmiş. Arkalanacakmışım gibi hissediyorum. Nedense bilmiyorum. Oy. Alanı evlere verdi. En sınırdaki eve girmek istemiyorum. Ortalarda bir eve girmek istiyorum. Üç kişi kalmış zaten. Şurada bir boost basayım. Pompalı challange. Nerede bu pompalı challange yapan? Görmeyin beni. Bu eve mi geldin dostum? Bana denedin değil mi sen?
Aha. Adam kit ya da adrenalin bastı. Uf, alanı bize vermedi yine. Bir şey basıyor. Sıkmadan, sıkmasan olmaz zaten. Yeleğimi yamulttu ya. Dürbünün var mı sende? Tamam. Bunlar bana yeter. Sıkma. Aha, üç seviye yelek mi? İşte bu sefer iyi bir şey geldi. En sonunda. <laughs> Alanı yine ona verdi. Şaşırdık mı? Hayır. Adrenalin bas. Adam nerede acaba? Hiç göstermedi bize. Biraz bomba kullanmak zorundayım. Aha, aha. Kardeş. Baba. Babay. Hadi. Zorlaştırma işimi. Ben seni öldüreceğim. Lobiye gideceksin. Mutlu mesut yaşayacaksın. Hadi. Buradan çıkacak. Tamam. Koş. Aa, bir kişi daha varmış. Ben son kişi sanmıştım. Vallahi bak. Bu ne biçim bir oyun oldu hiç anlayamadım. Son adam alanı ölmüş. E, bakalım. Bana kalırsa şuralarda bir yerlerdeydi.
Someone has been here.
Dön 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 dön. Her neyse, adamı bulamadım. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.